Allah evlerinizi sizin için bir huzur ocağı yaptı. Davarların derilerinden de gerek göçtüğünüz gerek konakladığınız günlerde sizin için taşınması kolay evler, çadırlar, portatif evler nasip etti. O davarların yünlerinden, tüylerinden veya kıllarından bir süreye kadar faydalanacağınız, giyilecek, döşenecek ve kullanılacak eşyalar yapma imkanı verdi. Allah yarattığı şeylerin bir kısmında size gölgelikler, dağlarda da sizin için barınaklar yaptı. Sizi sıcaktan ve soğuktan koruyacak elbiseler ve savaşta sizi koruyacak zırhlar var etti. Böylece Allah üzerinizdeki nimetlerini tamamlar ki ona itaat edesiniz. Eğer bunca nimetlere rağmen yüz çevirirlerse sen sorumlu değilsin. Çünkü senin açık tebliğden başka bir görevin yoktur. Müşrikler Allah'ın nimetini bilmekle beraber bunları kendilerine veren Allah'tan başkasına ibadet etmekle bu nimetleri inkar ederler. Onların çoğu işte böyle nankördürler. Gün gelecek, o gün her ümmetten birer şahit getireceğiz. Artık ne o kafirlere konuşmaları için izin verilecek ne de özür dileme imkanı bırakılacak. O zalimler cehennem azabını görünce yalvarıp yakarırlar. Fakat ne azapları hafifletilir ne de kendilerine mühlet verilir. Müşrikler orada şeriklerini görünce Yüce Rabbimiz, ha işte senden başka yalvardığımız, sana ortak saydığımız putlarımız, onlar yok mu onlar? İşte onlar bizi şaşırttılar der. Onlarsa bunların suratlarına şu sözü çarparlar: Yalancının tekisiniz siz. Ve o gün zalimler Allah'ın hükmüne teslim olur. Uydurdukları tanrılar da kendilerini bırakıp ortalıkta görünmez olurlar.